İmam Rabbani Kuddise Sirru buyuruyor ki, Marifeti Hudai Celle ve Ala beran kes haram eski hodra es kafiri bihter danet fekeyfe zekabiri din. Marifeti Hudai Celle ve Ala, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'yu tanımak ve bilmek, beran kes o insanlara haram est ki, haramdır ki, peki hodra kendisini ez kafiri frenk bihter danet. Eğer bir insan kendisini kafirden üstün görürse, bu ne biçim adam ya, bunun boyu ne biçim, gözü kaşı ne biçim, hilkatini peki küçümsüyor, tahkir ediyor. İngiltere'nin kuzeyinde İrlanda var. Oradaki insanların boyunları, boyunlarıyla başlarının arası yirmi santim. Böyle Hint horozu gibi yaratmış Allah Celle Celaluhu onları. Bu ne biçim mahluk, bilmem bunun gözlerine vesaire. Ahlakını, karakterini tenkit et. Allah da tenkit ediyor, Resul-i Ekrem de tenkit ediyor. Ama bu ne biçim gözleri var, ne biçim kulakları var, vay bilmem orası böyle, vay bilmem burası böyle vesaire. Ha, kafiri bu şekilde tahkir eden birisinin Allah Celle Celaluhu'yu tanıması haramdır diyor. Arkadan gelen e, ilave çok dehşetli. Fekeyfe ez ekabiri din. Ya bu adamın peki ucubu kibri, ya bu adamın insanlara tepeden bakması Allah'ın dostlarına karşı oluyorsa bunun hali ne olacaktır diyor. Müslümanın bir küçüğü yoktur diyorlar. Müslümanın küçüğü yoktur diyorlar. Müslümanın küçüğü olan çocuğa bile hakaretle bakmak caiz değildir diyorlar. Niye? Senin gözünde küçüktür ama, senin gözünde küçüktür ama Mevla'nın indinde çok büyüktür diyor. İmam Rabbani buyuruyor Kuddise sirruhu, yani artık tarikatı bitirmiş diyelim, urucunu bitirmiş, dönüşte de hala yolda devam ediyor ama inişi daha tam tamamlayamadı. Bu adamın kalkıp da Nasır'a Yansır'a okuyan bir çocuğa tepeden bakması caiz değildir. Ondan sonra hafızlıkla uğraşan peki çocuğa tepeden bakması caiz değildir. Velev ki, velev ki, velev ki bu adam, bu okuyan talebe ileride bu ilmiyle eğer insanlara faydalı oluyor olacaksa ve olursa, gururu ve kibiri dahi olsa, onun gururu ve kibiri dahi olsa bir, bir tarikatlının, bir ilimsiz kişinin buna e, hakaretle ondan sonra onu tahkir edercesine bakması caiz değildir diyor. Neden? Amme yararına çalışıyor çocuk çünkü. Amme yararına çalışıyor. Gururu, kibiri olması çok daha iyi ama ilim de bazen gurur yapıyor. Hem ne gurur yapıyor? Kimisi parasının bolluğundan gurur yapıyor. Kimi hoca peki ilminin efendim bolluğundan gurur yapıyor. Yani yandık yandık senin anlayacağın. Gurur ve kibir içerisinde, yani gurur ve kibir deryasında denizdeki efendim dalgaların kaldırıp da indirdiği, savurduğu, sonunda sahile fırlattığı kavun karpuz kabuğuna döndük.
Amme yararına çalıştığı müddetçe peki o çocuğa kimse hakaretle bakamaz diyor. Allah'ın diniyle uğraşıyor vesaire. Olmaması iyiydi ama bazen de oluyor işte. Velev ki öyle de olsa ya o ilme çalışan kişi sade elindeki tesbihiyle yetindi, dervişliğiyle çalışandan daha üstündür buyuruyor Sultan. Ha ne zaman ki diyor, ne zaman ki tarikata çalışan insan seyri sülûkün, Allahu Teala'ya giden yolun hem yükselişini, urucunu hem nüzulünü itmam eder, bitirir, bitirir, bitirir. Yani seyir ilallah, seyir fillah, seyir anillah billah, seyir fillah, seyir fil eşyaya iner. Yani kalkış yaptığı yerin tam paraleline iner. Ha o zaman diyor bu derviş hükmen, hükmen, hükmen kadir ve kıymeti o ilimle uğraşandan diyor daha üstündür diyor. Hükmen, yani hakikaten değil ha, hükmen. E şimdi derviş ol, ol, olacağım diye ondan sonra ne alim beğenirim, ne ilme çalışanı be, beğenirim. Bu dervişin işi ne olacak? İmam-ı Rabbani Kuddise Sirru buyuruyor ki bir meselede, bir meselede şeyh olan zat konuşuyor, bir de alim olan zat konuşuyor. Ha, alimin tarikatı yok, gene Allah'a kulluk yapıyor, namazı işte orucu vesaire tamam vesaire. Ama öbürü tarikatlı, onun da ilmi yok. Ama iyi ders yapıyor, iyi muntazam gidiyor, has gidiyor vesaire. Sultan diyor ki bir meselede, bir meselede şeyh diyor ki olmaz, caiz değildir. O fakih olan zat ilmi fıkıhta peki pişmiş, ayetlerin, hadislerin, nasların altında ezilmiş olan diyor. O adam var ya, hoca peki, ha, o ise diyor ki yo öyle değil, fetva budur, yecuz, caizdir. İmam Rabbani diyor ki kimin diyor fetvasını alacağız diyor. Şeyhin fetvasını mı yoksa peki ilimsiz olan şeyhin fetvasını mı yoksa ilimli olup da onun gibi tarikat dersi olmayan alimin fetvasını mı? El cevap fakihin fetvasını almak lazım diyor. Fıkhı bilen alimin fetvasını almak gerekiyor. Sırf tasavvuf ve tarikatla meşguliyet insanı peki ayağına kaydırabilir diyor İmam Rabbani. Fıkıhla niye meşgul olmuyorsunuz diyor. Dini kontrol altına alan, haram ve helal çizgisini efendim belirleyen ilmi fıkıhtır, ilmi fıkıhtır. Tasavvuf tam zevki bir şeydir. İnsana hoş haller verir vesaire ama ama men tasavvufa ve lem yetefekkah fakat tezandaka. Fıkıhsız tasavvufa giren, tarikata giren zındık olur diyor. Bunu ulema söylüyor. Ha ama yok senin fıkhın mesele. Öyleyse fıkıhla alakalı meselelerde mutlaka ehline sormak gerekiyor. Aa ben işte murakabe yaptım, şu oldu, bu oldu vesaire falan filan. E yani bu kadar kitaplar niye yazılıyor? Ne oluyor yani? Aa benim keşfimde gördüm şöyle şöyle vesaire falan filan. İnşallah doğrudur keşfin ama keşif her zaman da isabet etmiyor.
Kitap, sünnet, icma, ümmet, kıyası fukaha. Ondan sonra keşif diye beşincisi yok. Kitaplarda böyle bir şey yok. Ha, keşif ne yapar? Meseleye yardımcı olur, eyvallah. Ama ama ilham, ilham hüküm kaynağı değil diyor ulema.